Merhaba arkadaşlar ve bu şimdi Among Us komik animasyonu başlıyor. O zaman videoya geçelim. Ya masum çıktım. Aa, arkadaşlar bu Ne yapıyorsun kanki?
İyiyim kanki.
Ay impostor.
Sen, ben ne yapıyorum sana?
Çap çap hop. Öldürdüm. Ali.
Yanımda yeşil vardı.
Hayır. Yeşil Ben yoktum.
Yeşil. Ne
Hiç kimse atılmadı.
Yeşil ne öldürdü.
Bak, hadi.
Yanımda yeşil vardı.
Hadi. Hadi. Şimdi beni bıçaklamaya çalış. Ben siyah.
Oo, şurada onu niye vuruyorsun?
Çık çık. Hadi bıçaklama. Bak. Bıçaklama. Ben seni dövüyorum. Bak katile bak, bıçağı çıkar.
Ya yeter artık, dövdün ya.
Öldüm, öldüm. Burak kardeş. Bıt tıt tıt.
Abi bu katil.
Vallahi hayır.
Abi bu katil.
Hayır. Beni iki saattir bıçaklamaya çalışıyor. Ve herkes sana oy verdi. Atılıyor. Atıldın atıldın Ali, bıçaklıyor musun? Hadi atılıyorsun. Hadi atılıyorsun. Atılıyor. Pat! Ve başka katil. Ve kazandık. Bu oyunu masumlar kazandı ve ve gri katil değildi kardeşim. Kardeşim benim. Tıt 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 tıt. Bu katil.
Hayır. Hayır. Hayır.
Yok, hiç kimse atılmadı. Hayır. Ali. Yetenekli kardeş. Ay Burak kardeş.
Şimdi kolunu kıracağım. Eğil. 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 Başla gel. Gel bakalım. Tak gel ya. Hop. Ah. Ve bu mu bu oyunu masumlar kazandı. Öyle kolay. Kolay. Ah, yemin ederim bu öldürdü. Bu öldürdü. Oo, John Cena. John Cena. Oh. Abi bu öldürdü, bu öldürdü, bu öldürdü. Hop. Uçal. Masumlar kazandı. Dı çıktı. Adana Adana. Adana. Bu su bizi çok. Arkadaşlar animasyonu bir dolduruyoruz. Çıktı Adana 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 Bak. Reklamlar ve size elimde çok güzel bir şey var ve siz kazanmak istiyorsanız önceden şunu alabilirsiniz. Sahip olmak isteyen açıklama kısmında bakın linkte koydum, oraya alabilirsiniz ve reklamlar bitiyor. Hadi bakalım. Ve reklamlardan sonra bir şey geliyor. Among Us videosu devam ediyor. O zaman videoya geçelim. Reklamlar devam ediyor. Ve bu saatten kazanmak istiyorsunuz. Açıklama linkinde burada yaşayanlar ve gelsin bura beş mi Levent, üç Levent, bir Levent'te oturuyor, aşağıdayız ve bunun sahip olmak istiyorsanız linki bırakıyorum, yukarıdaki caddeden alabilirsiniz. O zaman o zaman Among Us'a devam edelim.